Makedonya'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda 3. olma başarısı gösteren Büyükşehir Belediyespor sporcusu ve milli güreşçi Erkan Ergen, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ı ziyaret ederek sevincini paylaştı. 15 aydır etkili olan pandemi sürecinin birçok şeyi etkilediği gibi spor branşlarını da etkilediğini belirten Başkan Alinur Aktaş, Büyükşehir Belediyespor aracılığıyla kurallara dikkat ederek tüm kesimlerin farklı spor dallarından istifade etmesi için çalıştıklarını söyledi.
Süreci birçok şeyi etkilediği gibi maalesef spor branşlarını da etkiledi. Belediye spor olarak her halükarda kurallara dikkat ederek biz şehirde yaşayan çocuklarımızın ve gençlerimizin farklı spor dallarından istifade etmesi için yoğun bir gayretle çalışıyoruz. Erkan Ergen kardeşimiz, Bursa Büyükşehir Belediyespor sporcumuz Avrupa üçüncülüğü elde etti. Bu tabii çok güzel bir başarı. Bizim de mutlu olduğumuz bir başarı. İnşallah yakın zamanda Dünya Şampiyonası'na katılacak. Aslında Erkan kardeşimizin 2017'den itibaren U23'te gençlerde birincilikleri var. Yine Dünya Gençler'de üçüncülüğü var 2018'de. Biz kendisine inanıyoruz ve güveniyoruz. Temennimiz, ümidimiz inşallah Erkan bize çok daha güzel başarıları kazandıracak. Dolayısıyla hem şehrimizin tanınmasına hem de güreş sporunun daha da fazla sevilmesine vesile olacak. Ben Erkan'ı kutluyorum. Ona emek veren hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Avrupa üçüncüsü olan Erkan Ergen ise Makedonya'daki şampiyonada 4 maçın sadece birinde mağlup olduğunu dile getirdi.
Geçtiğimiz günlerde Makedonya'nın başkenti Üsküp'te yapılan U23 Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülük madalyası elde ettim. 4 maçın birinden mağlup oldum. Böylelikle üçüncülük madalyası kazanmış oldum. Kasım'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası için hazırlıklarıma devam ediyorum. Orada altın madalya kazanmak istiyorum. Bunun doğrultusunda çalışıyorum.
Arama kısmında ne vardı? Gözle ve seslenerek arama. 2. Köpekli arama. 3. Cihazla arama. Biliyorsunuz çok fazla bağırma ya da şey yapma şansı yok.
İzmir depremi başta olmak üzere ülke genelinde yaşanan tüm afetlerde alarma geçen Buca Belediyesi'nin yeni kurduğu arama kurtarma birimi BUCAKUT, eğitim sürecinde sona yaklaştı. AFAD tarafından uygulamalı eğitime başlayan gönüllüler 2 haftalık sürecin ardından hafif arama kurtarma sertifikası alarak saha görevinde yer alabilecek.
Kesinlikle ortasından başlamıyor.
Evet.
Küçük parçalarla kenardan başlıyorsunuz.
Yaşamın her alanında hemşehrilerinin yanında olmak için çalışan Buca Belediyesi, olası afet durumlarında hızlı müdahale edebilmek için kurduğu Buca Belediyesi Arama Kurtarma Birimi eğitim sürecinde sona yaklaştı. İzmir depreminin ardından Buca başta olmak üzere ülke genelinde yaşanılabilecek doğal afet ve acil durumlara müdahale edebilmek için Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç'ın talimatıyla kurulan BUCAKUT, uzun aşamalı eğitim sürecinin ardından uygulamalı eğitimlere başladı.
Sensörlerim seri şekilde bağlandı. Burada bakın arkadaşlar, bir çıkış noktası var. Fiber kablonun birinci sensöre gidiyor, ikinci sensör, üçüncü, birbirine seri bağlıyoruz arkadaşlar.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ekipler tarafından ilçe genelinde yürütülen çalışmaları yerinde incelemeye devam ediyor. Eyyubiye Belediyesi tarafından ilçe genelinde merkez ve kırsal mahallelerde yapılan çalışmaları yerinde inceleyen ve vatandaşlarla bir araya gelip talepleri dinleyen Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. Gece gündüz demeden merkez ve kırsal mahalle ayrımı yapmadan çalıştıklarını belirten Başkan Kuş, kendisine gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı vatandaşlara teşekkür etti. Başkan Kuş'un son durağı Ruha Mahallesi oldu.
Evet, Ruha mahallemizdeyiz. Muhtarımızla, meclis üyelerimizle birlikte mahalleyi geziyoruz. Eksikleri bir bir yerinde tespit edip, talimatlandırıp eksikleri inşallah gidermenin yollarını arıyoruz. Göreve geldiğimiz zaman muhtarımız muhtar evinin eksik olduğunu ifade etmişti. Aylar önce yapmış olduğumuz ihaleyi neticelendirdik. Yapımına şu anda başladık. İnşallah 15 gün sonra muhtar evimizi muhtarımıza teslim edeceğiz ve artık muhtarımız Ruha Mahalle sakinlerini inşallah kendi muhtar evinde ağırlayacak, sıkıntılarını bir kez kendi evinde dinlemiş olacak ve kendi yerinde de inşallah çözüme kavuşturmuş olacak.